Tetikleyici olay. Öyle yani İbrahim, ben tetikleyici olay olarak şeyi görüyorum. İşe kabul edilmesini görüyorum. <laughs>
Hocam şey kısmı olabilir mi? Patronlarla hakaret yağdırdığı kısım.
Patronlarla şey yapması mı? Tartışması mı diyorsun?
Evet.
Ha yok, tetikleyici olay o değil. Zaten tetikleyici olay filmin hemen başındadır. Önce bir karakteri tanırız ya da bir sistemi tanırız. Sonra yani karakteri ve onun hayatını bir görürüz hemen başında filmin. Zaten siz burada kısa film sinopsisi yazıyorsunuz. Çok kısa bir süre içinde hemen bir olay başına gelir karakterin. Ondan sonra da olaylar birbirini takip eder. Dolayısıyla hemen başında olan bir olay burada. Başına gelen karakterin işe kabul edilmesi. Yani işe kabul edilmese bu kadar şey başına gelmeyecek. Dolayısıyla işe kabul edilmesi tetikleyici olay gibi görünüyor. Adana otobüsünde. Zaten Adana otobüsünde başlıyor ya film. Yani
Hı hı.
zaten tanımlamışız yani. Zaten o kararını vermiş. Bir yerden başlıyor. Kararını vermiş olduğu yerden başlıyor. Karakteri tanımladığımızda zaten karakter otobüsün içinde. Yani bu bir durum. Yani Adana'ya gidiyor oluşu bir durum. Bir koşul. Bir tetikleyici olay değil yani. Bir şey başına gelmesi lazım karakterin. Başına gelen şey de işe kabul edilmesi işte. Dolayısıyla işe kabul edildiğini, yani tetikleyici olayı logline'da yazmak gerekiyor. İşte Adana otobüsündeyken işe kabul edildiğini öğrenen Ali, öğrenen köylü işte işe başladığında
Hocam bazı ögeler gizli olabiliyordu ya. Mesela Breaking Bad'de düşman bölümü de gizli şekilde, yani açık bir şekilde yazılmamış.
Ne olabilir? Şey, çatışma, engel açık.
Ben de burada zor, evet, engel açık bir şekilde değil.
Engel açık bir şekilde. Evet. O engele özel bir şeydi ama. Tetikleyici olaya özgü bir şey değil.
Sadece engelde mi geçerli? Mesela ben de burada zor çalışma şartlarıyla karşılaştığını yazdığım için olmuyor değil mi?
Evet. Ha, sen yok onu yazmışsın. Çatışma var zaten. Çatışma şey logline'da var zaten. Sadece tetikleyici olay yok.
İşte tetikleyici olarak da işe başlaması anlaşılmıyor değil mi?
İnsanlık ama işe başladığı burada anlaşılmıyor. Yani ailesine uzakta çalışmak zorunda kalan bir köylü diyorsun. Geçimlerini sağlayabilmek için. Olay yok. Yani tetikleyici olay ne burada? Yazmıyor yani. Yazması lazım. <laughs>
Anladım.
Neyse ben hani bir bilgi olarak söylüyorum. Zaten düzeltme istemeyeceğim tekrar. Yani aklında olsun diye hani bu 4 E'ye mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Tetikleyici olayında ne olduğunu iyice saptayıp spesifik bir şekilde şudur olay diyebilmek ve onu logline'a yazabilmek gerekiyor. Etkileyici olabilmek için. Yani şey hani bilgi olarak söylüyorum. İbrahim şey istemeyeceğim. Tekrar düzeltme istemeyeceğim. Zaten sinopsisini de görsel dile uygun bir şekilde yazmışsın. Onu söyledim. O yüzden okumayacağım. Ben okudum çünkü. <clears throat> Onun dışında zaten felsefi yaklaşımı da yazdın. Ya sana çok fazla hani söyleyeceğim bir şey kalmamış yani şeyle ilgili, çalışmayla ilgili. Sadece ilk derste işte Berkcan'la da konuşuyorduk. Belki önümüzdeki derslerde senaryoya geçip final için ya da daha finalden de önce olabilir bilmiyorum ama bu sinopsislerin devamlı olarak senaryoyu da devreye sokabiliriz. O yüzden aklınızda bir yandan hani senaryo ile ilgili de neler yazabileceğinizi düşünebilirsiniz. <clears throat> Ama şu kısmın oturmuş olması gerekiyor. Bir bakalım aslında sen de. Senin tek sıkıntı görsel dilde miydi? Sana ne yorum yapmıştık biz geçen hafta? Bakayım.
Hocam işte logline'a dursun demiştiniz. Var mı? Tetikleyici olarak. Sinopsis'e de görsel bir yok işte onu yapalım.
Tamam.
Yaşadığım otelde iş ilanlarına bakarken telefon çalar. Haberi gelir. Bak haberi gelir işte. Bu olacak tetikleyici olay. Bir parfüm fabrikasında çalışmaya başlayabileceği haberi gelir. Yani karakterin dışında onun başına gelen bir olay bu. Haberinin gelmesi. İşe kabul edildiği haberinin gelmesi.
Anladım.
Ertesi gün çalışmaya başladığında çalışma saatlerinin epey uzun olmasına rağmen düşündüğünden çok daha yoğun ve zor çalışma şartlarıyla karşılaşır. Aslında görsel dile çevirmişsin ama yine de bazı yerlerde böyle mesela epey uzun olmasına rağmen çalışma saatlerinin epey uzun olmasına rağmen düşündüğünden çok daha yoğun ve zor çalışma şartlarıyla karşılaşır. Bunları nasıl görselleştirebileceğini biraz daha düşünüp hani odaklanmak iyi olabilir. Nasıl karşılaşıyor onu yazmak gerekir belki. Buna rağmen kazandığı, şu açayım da öyle bakalım arkadaşlar hep birlikte.
Hocam o zaman o kısımda nasıl çalıştığını mı anlatmam gerekiyor?
Tabii yani çok daha yoğun ve zor çalışma şartlarıyla karşılaşır. Nasıl karşılaşır? Nasıl karşılaşıyor? Mesela filmde bunu nasıl vermeyi planlıyorsun?
Yani zorlanarak çalışması yani.
Yani zorlanarak çalışmasını nasıl vermeyi planlıyorsun? Ben de onu soruyorum işte. Çok daha yoğun ve zor çalışma şartlarıyla karşılaşır. Nedir o zor çalışma şartları? Mesela senin gözünde nasıl canlanıyor zorluk, işin zorluğu? Ne göreceğiz de biz de seyirci olarak ya ne kadar da zor çalışma şartlarıymış falan diyeceğiz. Onu kafanda görselleştirdin mi?
Makinelerle çalışırken çok yorulması.
Yoruldu yani mesela ter mi akıyor alnından? Yorulduğunu nasıl anlayacağız? Nefes nefese mi kalıyor? Nasıl yoruluyor?
Evet.
Ya onların işte neler olduğunu düşünerek şuradan bakalım. Ali Adana otobüsünde endişeli bir yüz ifadesiyle görülür. Tamam. Endişeli bir yüz ifadesine sahiptir. Yanındaki yeni tanıştığı kişiye bunu okuduk. Yaşadığı motelde iş ilanlarına bakarken telefonu çalar. Bir parfüm fabrikasında çalışmaya başlayabileceği haberi gelir. Okey, bu da görsel. Ertesi gün çalışmaya başladığında çalışma saatlerinin epey uzun olmasına rağmen düşündüğünden çok daha yoğun ve zor çalışma şartlarıyla karşılaşır. Mesela düşündüğünden daha yoğun demişsin ya. Mesela biz onun ne düşündüğünü nereden biliyoruz ve ne düşündüğüne göre daha yoğun bir çalışma şartıyla karşılaştığını da nereden anlıyoruz? Yani bunu ifade mi ediyor? Üf, düşündüğümden çok daha zormuş, hiç böyle bir şey beklemiyordum deyip nefes nefese mi kalıyor? Nasıl ifade edeceksin bunu görsel olarak?
Orayı kaçırmış.
Şey yap istersen bu cümleyi sen bu cümle üzerine biraz daha yoğunlaş. Çünkü bunu görsel olarak görsele dönüştür yani. Buna rağmen kazandığı para geçimini sağlamaya ve ailesine 3-5 kuruş para göndermeye zar zor yeter. Şimdi bunu zar zor yettiğini nasıl anlayacağız? Nasıl göreceksin? Nasıl vereceksin seyirciye daha doğrusu? Nasıl anlayacağız seyirci olarak? Ya ben öyle bir şey görmeliyim ki filmde Ali çok az para kazanıyor. Kazandığı para da ailesine 3 kuruş para göndermeye zor yetiyor. Nasıl yani öyle bir şey izlemeliyim ki filmde. Ne izlemeliyim de bu sonuca varabilirim? Ne izlersem bu sonuca varabilirim?
Aynen.
Bunun üzerine biraz düşünmek gerekiyor. Yani şimdi belki pat diye aklına gelmiyor olabilir ama hani bunu görselleştirmek. Ben bunu nasıl görselleştirebilirim? Ne yazarsam oraya okuyanın gözünde canlanır bu film olarak diye düşünerek yazmak gerekiyor. Ya öyle bir şey yazacaksın ki buraya görsel ifade. Seyirci onu aynı şekilde izlediğinde aa diyecek ya Ali'nin de kazandığı para ailesine bile zar zor yetiyor diyecek. Nasıl ifadeleştirebilirsin bir düşün. Biraz düşündükten sonra burada olsalar bile bu uzun çalışma saatleriyle bunları zaten söylüyor. Bunu kime söylüyor? Arkadaşına mı söylüyor? Ama biraz düşündükten sonra burada olsalar bile bu uzun çalışma saatleriyle onlarla vakit geçirmem mümkün, mümkün değil. Bir makine dişlisinden farkım yok der. Bunu arkadaşına mı söylüyor?
Kendi kendine söyleniyor.
Kendi kendine söyleniyor da yani kendi kendine bu kadar konuşur mu insan ya? Ne dersin? Hani keşke ailemle burada birlikte yaşayabilsem, okey. Bunu söyledi karakter kendi kendine ifade etti. İç geçirdi çünkü. Uf, keşke ailem de burada olsa falan dedi. Sonra da dedi ki burada olsalar bile bu uzun çalışma saatleriyle onlarla vakit geçirmem mümkün değil. Bir makine dişlisinden farkım yok. Ya bunu dış ses olarak mı duyacağız biz? Dış ses.
Kendisi bu şekilde konuşuyor.
Kendisi söyleyecek o esnada konuşacak, öyle mi?
Evet. Ailesinin fotoğrafına bakarken bunları söylerken.
Ama anladım. Ama bu cümle ya bir insanın kendi kendine bu kadar çok ifade eder mi bir fotoğrafa bakarak sence? Hani burada kendi kendine fotoğrafa bakıyor ve diyor ki burada olsalar bile bu uzun çalışma saatleriyle onlarla vakit geçirmem mümkün değil. Bu kadar söyler misin? Söyler miyiz yani sence? Söyleriz dersen okey diyeceğim. <laughs> Ama söyler miyiz bu kadar şeyi? Yani bir fotoğrafa bakıp böyle kendi kendimize sesli konuşur muyuz bu kadar? Yorum yapar mıyız?
Bence olabilir hocam.
Olabilir diyorsun. Ya burada olabilir tabii, kendi kendine konuşmak olabiliyor. Yani kendi kendine konuşabiliyor insan. Olabilir, tamam. İş arkadaşlarıyla molada yemek yerlerken konuşur ve bu duruma karşı çıkmaya karar verirler. Nasıl karşı çıkmaya karar veriyorlar? Konuşarak mı, diyaloglarla mı kendi aralarında? Karşı çıkalım, tamam karşı çıkalım.
Evet.
Tamam. Patronlarına söylerler. Fakat o bunu üst düzey yöneticiye bildirmekle kalmayıp bir de tonlarca azar yağdırır. Ali ve 100 kadar iş arkadaşı iyice sinirlenirler ve isyan çıkarma kararı alırlar. Üst düzey yöneticileri bulabilmek için girmeleri yasak olan bölüme girerler ve gördükleri karşısında şok geçirirler. Ha tamam, bunları hep konuşmuştuk. Biraz daha görselleştirebilir misin demiştim ve hepsini yazmışsın zaten burada. Aynen. Tamam ya, sen aslında bayağı bir şeye dikkat etmişsin. Sadece bir iki cümlede biraz daha görsel ifade kullanman yeterli olur. Yerinde olur yani. Eğer zaten senaryoya da gidersek. Efendim? Ha tabii çıkabilirsin. <laughs> Rica ederim. Eğer tabii senaryoya da ha, sen duyamıyorsun değil mi ya? Hiç şey yapamıyorsun çünkü. Duymuyorsun çünkü ben de oradan çok şey geliyor bulanık, anlamıyorum. Mecbur böyle oldu. Neyse, görüşmek üzere. İyi günler. Senaryoyu da yazarsak senaryoyu da zaten şekillendirirsin bu görsellere göre. Tamam, o zaman seninkini de kapatıyorum. Düzeltme de tekrar istemiyorum. Onu da söyleyeyim. Tekrar teşekkür ederim.
Hocam.
Seninkini de kapattıktan sonra Can göndermemişti. Diğer arkadaş da çıkmış buradan. Saatte 11.53. Arkadaşlar o zaman dersi bitirelim. Haftaya görüşürüz diyelim, tamam mı?
Görüşürüz hocam.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.